Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz, konumuz hikaye, öykü nedir ve hikaye unsurları, öykünün unsurları nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız sevgili öğrenciler. Örnek bir öykümüz, örnek bir hikayemiz var. Onu anlatacağım ve bu öykümüzün, hikayemizin unsurlarını tespit edeceğim. Hikaye değerli öğrenciler, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları yer, zaman, kişiler, olay ve kahraman belirterek anlatan yazılardır sevgili öğrenciler. Yaşanmış ya da yaşanabilir tarzda kurgulanmış olaylar hikaye olabiliyor. Evet, şimdi örnek hikayemizle başlayalım. Hikayemizin ismi Tıkandı Baba. Osmanlı padişahlarından 2. Mahmut döneminde İstanbul'un kıyı bir semtinde yaşayan, mahlası takma adı Tıkandı Baba olan yaşlıca bir insan yaşarmış. Tıkandı Baba'nın mahlasının takma isminin Tıkandı Baba olmasının sebebi hangi işe el atsa bir türlü başarılı olamamasıymış. Nasipleri, kısmetleri tıkanmış. Bundan dolayı da halk tarafından kendisine Tıkandı Baba adı takılmış. Tıkandı Baba o kadar ünlü, o kadar meşhur olmuş ki onun adı Padişah Sultan II. Mahmut'a kadar ulaşmış. Bir gün padişah vezirini ve adamlarını görevlendirip Tıkandı Baba'nın tıkanan yollarını açmak istemiş. Adamlarını yaşadığı semte göndermiş. Tıkandı Baba nereden ekmek alıyor, hangi fırından ekmek alıyor? Bunu tespit edin, bunu bulun ve ekmeğin arasına şu altınları koyun. O insancık da nasibi kısmeti tıkanan Tıkandı Baba da mutlu olsun, sevinsin. Onunla eve bir şeyler alsın, üstüne başına alsın. En azından kısmetinin, nasibinin açıldığını düşünsün ve hissetsin, mutlu olsun diye düşünmüş.
Padişahın adamları, veziri Tıkandı Baba'nın semtine gitmişler. Oradaki alışveriş yaptığı, ekmek aldığı fırını bulmuşlar. Durumu fırıncıya izah etmişler. Bir ekmeğin arasına altınları koymuşlar. Fırıncıya demişler ki Tıkandı Baba buraya geldin de ekmek almak istediğinde bu ekmeği verirsin. Onun da yüzü güler. Fırıncı da tabii baş üstüne demiş. Sonra padişahın adamları görevini yapmalarının mutluluğuyla çekip saraya dönmüşler. Akşamüstü Tıkandı Baba gelmiş fırına. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bir ekmek alacağım demiş. Zaten karısıyla birlikte yaşıyorlarmış. İki ihtiyar, iki yaşlı kafa bir hanede. Ekmeğini almış Tıkandı Baba. Düşüne düşüne evine dönüyor. Evine yaklaşmış. Tam eve girecekken komşusu evden çıkıyor. Tıkandı Baba, Tıkandı Baba diye sesleniyor Tıkandı Baba'ya. Tıkandı Baba, misafirlerim geldi. Önlerine yemek koyduk, ekmeğimiz yok. Sende de ekmek var. Şu ekmeği bize verir misin? 1 liraysa işte bir akçe ise al sana 2 akçe, sen 2 tane ekmek alırsın diyor komşusu. Tıkandı Baba çok seviniyor. Hayatında böyle kar ettiği hemen hemen hiç olmamış. Oo ne güzel diyor. Bir ekmeği iki ekmek parasına satıyorum diyor. Veriyor hemen ekmeği komşusuna. Tıkandı Baba tekrar dönüyor fırına. Ekmeğini alıp geliyor eve. Padişahın adamları acaba bizim ekmeğin arasına koyduğumuz altınlar Tıkandı Baba'ya ulaştı mı diye araştırıyorlar. Fırıncıya geliyorlar. Fırıncı tekrardan ekmek almaya geldiğini söylüyor. Soruşturuyorlar. Halini vaktini gözetliyorlar. Yaşadığı semte soruşturuyorlar. Ama Tıkandı Baba'nın durumunda, maddi durumunda herhangi bir gelişme, iyileşme yok. Bu sefer ne yapalım, ne yapalım diye düşünüyor padişah, vezir ve adamları. İkinci Mahmut ve adamları. Diyorlar ki bu kez ona biz ikram olarak işte yaşadığı semtteki tatlıcıdan baklava ikram edelim. Her baklava diliminin altına da birer tane altın koyalım. Böylece Tıkandı Baba baklavaları yerken altınları görür ve çok mutlu olur, çok sevinir. Yine maddi anlamda önü açılmış olur. En azından nasipsizim, kısmetim kapandı, tıkandı şeklinde düşünmez diyorlar. Hemen Sultan II. Mahmut adamlarını, vezirini ve adamlarını gönderiyor. Tıkandı Baba'nın yaşadığı semte.
Tatlıcıyla konuşuyorlar. Tatlıcıya durumu anlatıyorlar, baklavacıya. Baklavacı bir baklava hazırlıyor. Her baklava diliminin altına altınları koyuyorlar. Tıkandı Baba oraya geldiğinde o semtin çarşısında dolaşırken baklavacı Tıkandı Baba'ya baklavayı ikram ediyor. Tıkandı Baba seviniyor tabii. Alıyor baklavayı. Evin yolunu tutuyor. Tam eve girecek. Komşusu bakıyor ki Tıkandı Baba'nın elinde bir şey var. Hemen koşuyor. Tıkandı Baba elinde ne var diyor. Tatlı var diyor baklavacı. Baklava ikram etti. Tıkandı Baba bu ne kadardır? Diyelim 10 akçe. Al sana 20 akçe Tıkandı Baba. Bu baklavayı ben alayım diyor. Tıkandı Baba çok seviniyor. O 10 akçelik baklavayı, tatlıyı 20 akçeye sattım. Bu büyük bir şey. Hayatımda doğru dürüst böyle kar ettiğim olmamış diye düşünüyor. Çok mutlu oluyor, çok seviniyor. Komşusu uyanık tabii, daha önceki ekmeğin içinden altınlar çıktı. Acaba bu baklavaların dilimlerinin altından kim bilir neler çıkacaktır diye düşünüyor. O uyanıklığıyla baklavayı Tıkandı Baba'nın elinden alıyor. Tıkandı Baba sevine sevine evine gidiyor. Karısına selam veriyor. İşte durumu anlatıyor. Bak kar ettik hanım diyor. Sultan II. Mahmut adamlarına diyor ki bu kez araştırın bakalım. İnşallah umarım bu kez Tıkandı Baba'nın bahtı açılmıştır. Altınlar eline ulaşmıştır. Bir araştırın diyor. Adamlar geliyor baklavacıya. İşte yaşadığı semti araştırıyorlar. Olayı öğreniyorlar. Bakıyorlar ki Tıkandı Baba'nın elindeki baklavayı komşusu almış. Tıkandı Baba yine tıkanmış. Diyor, 2. Mahmut padişah diyor ki bu böyle olmayacak. Alın şu Tıkandı Baba'yı bana gelin bakalım. Padişahın adamları Tıkandı Baba'yı alıyorlar. Saraya getiriyorlar. Padişahla Tıkandı Baba selamlaşıyor, sohbetleşiyorlar. Tıkandı Baba'ya diyor ki padişah, gerçekten namın, ismin saraya kadar yürüdü. Kısmetsizliğin, nasipsizliğin. Şimdi sana tek bir şans vereceğim diyor. Seni hazineye sokacağım. Eline de bir kürek vereceğim. Ne kadar alabiliyorsan al, bahtın da açılsın, önün de açılsın, maddi anlamda yaşam biçiminde değişsin, zenginlik içerisinde yaşarsın diyor. Ama tek bir hakkın var diyor. İkinci bir hakkın yok diyor. Padişah ile Tıkandı Baba hazineye gidiyorlar. Hazinenin kapısı açılıyor. Tıkandı Baba'nın eline kürek veriliyor. Tabi Tıkandı Baba yığın yığın altınları görünce heyecandan eli ayağı titremeye başlıyor.
Küreği bir saplıyor, sonra bir çekiyor. Ne görsün? Küreğin üzerinde tek bir altın var. Meğerse Tıkandı Baba heyecandan küreği ters saplamış altın yığınlarına. Gerçekten çok üzülüyor ve yüzyıllar boyunca atalarımızın dilinden düşmeyen şu vecizeyi söylüyor. Artık atasözü gibi olmuş. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud diyor. Yani Allah vermeyince Sultan Padişah Mahmud ne yapsın diyor. Evet sevgili öğrenciler, hikayemiz burada sonlanıyor. Şimdi hikaye, öykü bir olay yazısı. Anlatmış olduğum bu örnek hikayede yaşanmış bir hikaye bu. Çünkü hikayenin tanımında da vardı. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları anlatan yazılardı. Bu hikayeyi, bu öyküyü unsurlarına ayırırsak, şimdi 5 unsuru incelememiz gerekiyor. Olay burada nedir? Olay nerede geçiyor? Olaydaki kişiler kimlerdir? Ve olay ne zaman geçiyor? Evet bakın, olay, yer, zaman, kişiler ve kahraman hikayenin, öykünün unsurlarını oluşturuyor. Evet, şimdi bu anlatmış olduğum hikayede, yaşanmış olan bu hikayede, öyküde olay nedir? Tıkandı Baba'nın tıkanan nasibini açmak için 2. Mahmut'un, Padişah 2. Mahmut'un, Sultan Mahmut'un Tıkandı Baba'ya ikramlar göndermesi. Fakat bir türlü bu hediyelerin, ikramların neticesinde Tıkandı Baba'nın bahtının açılmaması, hediyelerin ona ulaşmaması, daha sonra sarayına çağırması ve hazinesine sokup yığın yığın altınlardan bir kek almasını istemesi, fakat neticede yine bir tane altın alabilmesi. Olay bu. Yer, değerli öğrenciler, İstanbul'da geçiyor. İstanbul'un bir semti ve Padişah 2. Mahmut'un sarayında geçiyor olay. Peki olaydaki kişiler kimler? Bakıyoruz. 2. Mahmut, vezir, adamları, fırıncı, tatlıcı, Tıkandı Baba, Tıkandı Baba'nın eşi, komşusu. Evet, genel hatlarıyla kişiler bunlar. Peki olay ne zaman geçiyor? Olay Osmanlı Devleti döneminde, 2. Mahmut döneminde geçiyor değerli öğrenciler. Yani yüzyıllar önce geçiyor. Peki olayın kahramanı kim? Olayın kahramanı kısmetsizliğiyle, nasipsizliğiyle ünlenmiş, meşhur olmuş, İstanbul'da ün kazanmış Tıkandı Baba. Evet, bazen değerli öğrenciler, insanlar tıkanabilir. Bazen ellerinden gelen bütün imkanları kullanırlar. Fakat bir türlü umut, ümit kapıları onlara açılmaz. Bazen de insanlar hiçbir şey yapmaz. Bir kapıya dayanır, kapı gacırt diye açılır. Evet, bu böyledir değerli öğrenciler. Umarım hikaye nedir, hikayenin unsurları nelerdir, bu meşhur yaşanmış Tıkandı Baba hikayesiyle tam olarak anlamışsınızdır. En güzel günler, en güzel anlar, en güzel yıllar sizin olsun sevgili öğrencilerim. Esen kalın, hoşça kalın.